Selam arkadaşlar, nasılsınız bugün? Ee, canım Türk kahvesi istedi. Normalde Nescafe yapıyordum öğlen saatlerinde. Şu an saat iki ya da iki buçuğa geliyor sanırım. Bugün birazcık geç uyandım. Kahvaltımı da bayağı geç yaptım. Saat on bir on iki falandı. Sonra evdeki işleri birazcık hallettim. Ben de kahvemi içtikten sonra dışarıya çıkacağım. Bir hava alayım dedim. Bakayım, hava çok güzel bugün gerçekten. Tam bir bahar havası var dışarıda. Öyle. Şimdi kahvemi içtikten sonra birazcık da dışarı çıkarım hava almaya arkadaşlar. Bugün fazla bir işim yok. Kargoya gidecektim aslında ama kargo işlerimi yarına bıraktım. Bakalım. Bu arada bugün suları da kesmişlerdi sabah. Kötü oldu yani. Burada böyle ara sıra sular kesiliyor arkadaşlar. Olabiliyor yani. Belki arıza falan vardı diye düşünüyorum. Dün de zaten aşağıda böyle bir yerleri kazıyorlardı falan. Muhtemelen su falan patlamıştır diye düşünüyorum. Her neyse, şimdi ben kahvemi içmeye gidiyorum arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün hava gerçekten çok güzel, böyle tam bir bahar havası gibi. Ama çok fazla da rüzgar var arkadaşlar. Böyle lodos dediğimiz böyle sıcak esen bir rüzgar. Ve yine böyle aşırı derecede sesler var arkadaşlar. Öğlen saatlerini geçtiğimiz için yani sabah saatlerinde çok fazla ses olmuyor tabii ama böyle saat şimdi üçe doğru geldiği için de aşırı derecede sesler var arkadaşlar. Aşağılardan falan çok fazla ses geliyor gerçekten. Ama buralar böyle sessiz sakin. Bize de bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bugün sis falan yok. Deniz şöyle bu şekilde gözüküyor. Zaten böyle sıcak bir rüzgar var bugün. Lodos hava yani. Bunun arkası tabii genelde böyle yağmur oluyor ama bakalım. Birkaç gündür de zaten hava yağmurluydu biliyordunuz, biliyorsunuz İstanbul'da. O yüzden ee, şu an hava durgun yani sakin bir hava var bugün. Arkadaşlar Rıfkı bu sefer ağacın en tepesine çıktı. Eminim oradan manzara çok güzeldir. <laughs> Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Ee, bugün <laughs> birazcık geç uyanmıştım aslında, kahvaltımı falan yaptım. İşte evdeki işlerimi falan hallettim. Kargoya gidecektim arkadaşlar. Birkaç tane kargom var, onları göndereceğim. Daha sonra da markete uğrayacağım. Yine eğer çok kalabalık değilse markette de sizler için çekim yapmaya çalışırım. İlk olarak evden çıkmadan önce Mart ayında hangi kitapları okuyacağım bunları göstermek istedim sizlere. Zaten farklı bir videomda da bunları göstermiştim. O yüzden hızlıca geçeceğim. İlk olarak Magda Szabo'nun İza'nın Şarkısı isimli bu kitabı var arkadaşlar. Bunu okumayı planlıyorum. Daha sonra İyi Doktor isimli bu kitap var. Bir sonraki kitabım Romanyalı'yı Yiyen Adam. Bu bana Deli Dolu Yayınlarına hediye gelmişti arkadaşlar. Merak ettiğim için bunu da Mart ayına eklemiştim. Lokaste var. Bunu da yine okuyorum aslında. Yarım kitaplarımdan bir tanesi. İnşallah bu ay bitirebilirim. Bir diğer kitabım Polonyalı Boksör arkadaşlar. Bunu da yine merak ettiğim için listeme eklemiştim ama okuma fırsatı bulamadım. İnşallah bu ay okuyabilirim. Bir diğer kitabım da Çiftlik. Son olarak bu kitabım var. Bu da yine merak ettiğim kitaplardan bir tanesi de arkadaşlar. Aslında okumak istediğim çok fazla kitap var ama bunları seçmiştim Mart ayında. İnşallah vakit bulabilirsem okuyabilirim. Okuyamazsam da diğer aylarda yine yani yavaş yavaş okurum diye düşünüyorum. Bunlar var yani şimdilik okumayı düşündüklerim. Bunları hızlıca sizlere göstermek istedim. Şimdi ben kargoya gideceğim arkadaşlar. Birkaç tane kargom vardı. Onları göndereceğim. Daha sonra dediğim gibi markete uğrayacağım. Ee, bu şekilde daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi eve geldim. Aldıklarımı size bu şekilde göstermek istedim. Markette çok fazla çekim yapamadım. Çünkü bugün çok fazla kalabalıktı. O yüzden çekim yapamadım. Hem de vakit çok fazla geçmişti. Yani saat üçe geliyordu. Çok geç oluyordu yani. Orada da fazla böyle oyalanmak istemedim açıkçası. O yüzden bu aldıklarımı size evden göstereceğim. Toplam yüz altmış sekiz küsür falan tuttu işte. Ee, birkaç bir şey aldım. Evde ihtiyacımız olan birkaç bir şey aldım. Onları göstereceğim arkadaşlar hemen sizlere. İlk olarak şöyle bir tane ciğer aldım arkadaşlar. Banvit piliç. Bunlar yirmi iki T L'ydi. Önceden biz bunları yedi liraya falan alıyorduk. E, biliyorsunuzdur eğer alıyorsanız biliyorsunuzdur zaten. yedi lira falandı bunlar. Bayağı bir zam geldi yani. İlk önce yirmi lira oldular. Daha sonra da yirmi iki liraya falan çıktı arkadaşlar. Bunlardan her gün alıyoruz biz genelde böyle kedilere. Kedilere de veriyoruz. Hani bunun suyunu kaynatıp işte bayat ekmeklerle birlikte karıştırıp yine kedilere de veriyoruz. O yüzden yani <laughs> genelde böyle her gün neredeyse alıyoruz bu ciğerlerden. İlk olarak bunu almıştım.
Bu arada e, aldıklarım üç poşet falan tuttu. Bir kısmı abur cubur, bir kısmı işte yiyecek falan filan. üç poşet tuttu arkadaşlar. Yani bayağı bir e, ağırlık oldu aslında. Bayağı da bir yoruldum. Şöyle bir tane tost ekmeği aldım arkadaşlar. Nimet'in. Genelde ben bundan alıyorum. Bunu sevdiğim için. Bunun e, bilmiyorum, belki gramajı daha yüksek olabilir. Çünkü e, birazcık da böyle daha hani e, yumuşak oluyor genelde. O yüzden seviyorum. Bundan aldım o yüzden. Bunun fiyatı da on beş lira falan da arkadaşlar. Bu da yine on liralardan falan böyle on beş liraya kadar çıktı. E, genelde bundan alıyorum ben. Daha sonra şöyle poşetimden çıkartayım arkadaşlar. Daha kolay olur benim için. Şöyle Mistral'ın peçetesini aldım arkadaşlar. Bu da on üç lira falandı. Yani çok bence hesaplıydı yani bir e, peçeteye göre iki, iki tane var içerisinde zaten. Uzunca bir zamanda gidiyor. O yüzden e, bundan bir tane aldım. Geçen sefer aldım. Bitmişti. O yüzden bir tane aldım. Şöyle birazcık limon aldım arkadaşlar. E, aslında normalde böyle limon e, suyu da alıyorum ama o birazcık şimdi ağır oldu, taşıyamam diye onu almadım. O yüzden birkaç tane limon aldım arkadaşlar. Bu e, bir kilo kadar aldım sanırım. Bunda kilosu e, on üç lira falandı sanırım. O civardaydı yani. Onu da şöyle bırakayım. Daha sonra şöyle birazcık yine bir kilo kadar soğan aldım arkadaşlar. Soğan da bitmişti. Bunun da fiyatı yine e, yirmi lira falandı galiba. yirmi küsür falandı yani. Soğana birazcık zam gelmişti. E, bu poşetim bu kadardı. Diğer poşetime geçeyim. En son aldığım abur cuburları göstereceğim arkadaşlar. Onlar birazcık daha hafif oldukları için. Şöyle bir şahın yarım yağlı sütünden aldım arkadaşlar. Bunu e, ben hem geceleri yatmadan önce süt içmeyi seviyorum arkadaşlar. Hem de kedilere böyle ara sıra veriyorum. Onlar da seviyorlar yani içmeyi. Şöyle bu da on beş liraydı arkadaşlar. on beş küsür olabilir. on beş lira falandı yani. Uygundu bence. E, süt alacaksanız zaten en uygunu bu. Genelde A yüz bir'de. Şöyle e, çeri domatesinden aldım. Bunu çok seviyorum. Yani normal domates yirmi sekiz lira falandı zaten. Bu da e, yirmi küsür falandı arkadaşlar. yirmi lira falandı yani. Bayağı bence uygundu yani. O geçen aldığımda on beş lira falandı ama birazcık zam yapılmıştı sanırım. yirmi liraydı. Yine diğer domatese göre, yani di-, diğer domatesin kilosuna göre birazcık daha uygundu bence çeri domatesi. Şöyle böyle paketlerde satıyorlar A yüz bir'lerde. Bence çok hoş. Zaten e, böyle salatalarda falan kullanmak için güzel oluyor. Böyle dolaba da koyabiliyorsunuz. Bence pratik yani böyle kutularda satılması.
Güzel yani, bunu seviyorum. Bir de e, babam şey demişti. Eğer o e, çeri domatesten alırsa bir tanesini böyle e, toprağa sıkarız. Hani böyle yeni şeyler çıkar. Hani domates fideleri çıkar, bizim bahçeye ekeriz diye düşündük arkadaşlar. O yüzden bir tane böyle aldım. Belki bir tanesinden fide çıkartabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden aldım. Bu da alıp bulgur aldım arkadaşlar. Şöyle e, bu da yöremce pilavlık bulguruymuş. Evde hiçbir şey olmadığı zaman e, bulgur pilavı yapmak gerçekten çok pratik oluyor. Özellikle böyle e, sulu yemeklerin yanında da gerçekten pratik oluyor. Şöyle seviyorum ben bulgur pilavını. Aslında pirinç pilavını daha çok severim ben ama e, son zamanlarda böyle bulgur pilavını da yapmayı öğrendim aslında. Bilmiyordum önceden yapmayı. Böyle salçalı, işte soğanlı falan yapınca çok güzel oluyor. Deneyin, bence güzel oluyor yani. Patatesleri poşetin en dibine koymuşum arkadaşlar. Şöyle bir kilo kadar da, hatta bir buçuk kilo kadar da patates aldım. Patates de ne kadardı? E, sekiz lira falandı galiba arkadaşlar. Bunları böyle kızartmalık olarak filelerde de satıyorlar. Bim'lerde, A yüz bir'lerde satıyorlar file olarak. Ama e, ben böyle seçip almayı tercih ettim. Çünkü o filelerin içerisindekiler birazcık daha böyle büyük büyük oluyorlar ve <laughs> ben keserken zorlanıyorum birazcık onları. O yüzden böyle minik minik olmaları daha çok hoşuma gidiyor. Bazen böyle haşlama da yapabiliyoruz. O yüzden böyle seçerek aldım arkadaşlar. Dediğim gibi bu da sekiz lira falandı. O file olanlardan da e, file olanların fiyatları da on beş küsür falandı şu an arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Yiyecek olarak aldıklarım bunlar. Yani fazla bir şey almadım zaten. Sadece e, birazcık abur cubur aldım. Ben genelde biliyorsunuz abur cubur e, yemeyi seviyorum. O yüzden birazcık abur cubur aldım. O da poşetim bu şekilde. Onu da göstereyim size neler aldığımı. Şöyle Keksbir'in waffle keklerinden aldım arkadaşlar. Bunun e, içerisi de çilek sosluymuş. İlk defa deneyeceğim bunu, merak ettim. O yüzden aldım. Merak ettiğim için aldım yani. Bunu ilk defa deneyeceğim. Geçenlerde de Keksbir'in farklı bir kekini e, denemiştim videomda ama çok beğenmemiştim. Bunu da hep birlikte deneriz yine. Bir e, bakarız yani nasılmış diye. Şöyle e, X-Roll'un lokmalıkları vardı arkadaşlar. Bunlardan daha önce var mıydı? Acaba vardı belki de, ben alıyordum galiba bunlardan yine. Şöyle. Bu arada o Keks birde üç yirmi beş falandı galiba. Bence gayet fiyatı uygundu. Şöyle lokmalık e, şeylerden aldım. Bunlar Hindistan cevizli. Böyle Halley'lerin ufaltılmışlarına benziyor. Hatta Halley'lerin böyle ufak versiyonları da çıktı zaten, biliyorsunuzdur belki. Bunlardan iki tane aldım arkadaşlar.
Ee, daha sonra daha sonra yine e, Keks birin iki tane meyveli keklerinden aldım. Şöyle. Ben genelde BİM'dekileri seviyorum ama e, BİM'e gitmediğim için bugün A yüz birden aldım. Şöyle Keks birin iki tane kekini aldım. Bunlar da iki yirmi beşti fiyatları. Bence gayet uygundu arkadaşlar. O yüzden aldım. Şöyle yine iki adet eti puflardan aldım. Çilekli. Geçen sefer kakaolusunu almıştım. Bu sefer çileklisini alayım dedim arkadaşlar. Şöyle eti puf, e, çilek aromalı şöyle iki tane de bunlardan aldım. Her gidişimde zaten böyle eti puflardan alıyorum. Çok seviyorum. Bir de ben eticinleri de çok seviyorum arkadaşlar. Onlardan da böyle ara sıra gördükçe alıyorum. Son olarak da şöyle iki tane portakallı popkeklerden aldım arkadaşlar. Bunlar da üç yirmi beş falandı galiba fiyatları. üç yetmiş beş de olabilir. O civardaydı yani üç dört lira civarındaydı bunlar da yine böyle portakallarından aldım. Bunların Hindistan cevizli olanlarını da ben çok seviyorum. Ee, bu sefer böyle portakallı olanlarından iki tane aldım arkadaşlar. Benim almış olduklarım <laughs> marketten bunlardı. Paylaşmak istedim. Şimdi ben gidip bunları yerleştireceğim. Zaten <laughs> her tarafı birbirine kattım şu an. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kedim içeriye daldı. Ve şu anda <laughs> ne var ne yoksa buradan <laughs> acıkmış olmalı. Acıkmış olmalı. Arkadaşlar ben şimdi yemekleri hazırlamaya başladım. İlk olarak şöyle bir salata yaptım. E, domates, salatalık ve birazcık kıvırcık vardı arkadaşlar. Hepsini böyle ufak bir salata yaptım. Bulgur pilavı yapıyorum arkadaşlar. O da pişmek üzere zaten. Şöyle göstereyim sizlere elim yanmadan. Şöyle pişmek üzere zaten bu da. Diğer yemeği de sobanın üstüne koymuştum. O da sobanın üzerinde pişiyordu. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi videonun kapanışını yapmaya geldim. Yemeğimi yemiştim. Daha sonra kendime bir çay koydum arkadaşlar. Bu kekten almıştım biliyorsunuz bugün Cakes bir waffle cake. Belki daha önce denemişsinizdir ya da denememişsinizdir bilemiyorum ama çilekli kekinden aldım. Bunu bir deneyelim dedim arkadaşlar sizlerle birlikte. Ben şimdi paketinden çıkardım arkadaşlar. Görünüm olarak bu şekilde böyle içerisinde çilek varmış. Bu şekilde kestim. Şimdi tadına bakacağım arkadaşlar. Şöyle alayım bir tane. Şöyle bu şekilde kestim.
Arkadaşlar tadı olarak yine böyle pasta tadında. Ben zaten çilekli şeyleri çok severim. Genelde çikolatalı ve çilekli şeyleri çok severim. Şu şekilde iç kısmını da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Üzeri sanırım çikolatalı. İç kısmı da çilekli. Bence gayet güzel. Tadı da güzel. Beğendim yani. Arkadaşlar geçen gün aldığım normal e, kekten de çok daha güzelmiş bu. Ben bunu sevdim. Zaten fiyatı da bayağı uygundu arkadaşlar. iki üç lira falandı yani. Bence gayet güzel. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.